Bu görsel karakter çıktığında boşluk tuşuna mümkün olan en hızlı şekilde ve sadece bir kez basınız.
Bizimki bu. Bunu görünce boşluk tuşuna bir kere.
Etkinliğe başlamak üzeresiniz. Etkinlik süresinde ekranın ortasında birbiri ardına farklı görsel karakterler çıkacaktır. Bu görsel karakter çıktığında boşluk tuşuna mümkün olan en hızlı şekilde ve sadece bir kez basınız.
Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu, dikkat, dürtüsellik ve hiperaktivite yani aşırı hareketlilikle karakterize nörogelişimsel bir bozukluktur. E, Moxo testi ise bu alt tiplerde e, analizleri yapmakta bize yardımcı oluyor. Burada aslında en çok vurgu yapmamız gereken noktalardan birisi de erken tespitin önemi. Çünkü prevalansı toplumumuzda gün geçtikçe artmakta görülme sıklığı ve pandemiyle birlikte bu sayı kat ve kat arttı. Projenin başlangıç noktası da burası. Yani çocukların hayatında önemli bir soruna yol açmadan tespit edip önüne geçebilmeyi amaçlıyoruz. Bu anlamda da e, uygulamalarımızın birazcık içeriğinden bahsedecek olursam şu şekilde ilerliyoruz. İlk önce başvuruları alıyoruz ve bir randevu planlayıp çağırıyoruz. Ee, bu noktada öncelikle bir aile görüşmesi ve bilgileri alıyoruz. Beraberinde çocuğun klinik değerlendirmesi ve ardından Moxo uygulamasını yapıyoruz. Sonrasında rapor hazırlandıktan sonra tekrar yapacağımız bir rapor görüşmesinde raporun durumuna göre gerekliyse ilgili kurumlara yönlendiriyoruz ve beraberinde e, yine gerekli alanlarla ilgili aileye bir psikoeğitim sürecinden geçiriyoruz. Ve bu şekilde bir paketle çocuğun sürecini takip edebiliyoruz. Aynı zamanda tedavi sürecini boylamsal takip ettiğimiz çocuklar da var. Ve yaklaşık olarak baktığımızda bugüne kadar yaklaşık bin kişi bu hizmetten faydalandı ve geri dönüşlere baktığımızda da çok fazla pozitif anlamda geri dönüş aldık. Bu da bizi mutlu eden faktörlerden birisiydi. Moxo testi uygulamalarımızı ilk başta altı yaş ve üzeri tüm çocuklara uygulayabiliyorduk. Ama biz yine Türkiye'de öncü bir çalışma olarak bu projeyi birazcık daha genişleterek sınava hazırlanan öğrencilerde de yine dikkat analizlerini Moxo sayesinde yapabiliyoruz. Bu şekilde de çalışma sistemlerine düzenleme şansı bulabiliyoruz. Bunun beraberinde yine Türkiye'de öncü bir çalışma olarak sporcu dikkat analizlerini de Moxo sayesinde yapabiliyoruz ve bu şekilde daha dikkatli bir sportif faaliyet yürütmelerine katkı sunabiliyoruz. Moxo testi uygulamalarına başvuruları kliniğimizin numarası olan sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz iki çift sıfır yetmiş iki telefon numarasından ya da Teksim Mersin Çağrı Merkezi'nden arayıp kayıt olabilirler.